Canlarım selam. Ben Emre Hocanız. Kanalıma hoş geldiniz. Bilgi Sarmal A Y T Soru Bankası'ndan çok güzel bir trigonometri sorusunu sizler için yorumlayacağım. Tabii yorumlamaya başlamadan önce muhteşem üçlüyü yaparsanız sevinirim. Tabii ki onlar neydi? Abone olup beğenip ve bildirimleri açarsanız bizim için çok ama çok önemli. Hemen sorumuz ekranda. Çok tatlı bir soru. Aşağıda A B C D ve K L M N eş karelermiş. Peki D E C N noktaları doğrusal önemli. A B beş santim, yani karenin bir kenarı beş. Diğer karenin de bir kenarı beş. Bunlar yazıldı. Peki tanjant L E N nedir? Peki güzel insanlar, burası beş ise karşısı beş olacağı için burası üç. Burası karenin bir kenarından dört. Yani K C dört. Peki bura dört, bura beş ise yine aynı şekilde burası üç geldi. Peki güzel insanlar, bakın size önce bir bilgilendirme yapacağım. Bu bizim için çok ama çok önemli bir kısım. Örneğin sizin karşınıza bu ifade hem analitik geometride çıkar, hem trigonometride çıkar, hem ondan sonra bu tip sorularda dörtgenlerde çıkar. Arkadaşlar şuralar doksan derece, doksan derecesi ne vardı? Burada eşlik benzerlik vardı. Sen buradaki açıya x dersen buradaki açı y olur. Burası x gelir. Aynı şekilde burası y gelir. Peki güzel insanlar, burada o var mı? Var. Ama sadece ufak bir gizlenmiş. Ben burayı uzatsam, burayı yine aynı şekilde uzatsam. Dikkat edin, şurası doksan mı doksan. Burası doksan mı doksan. Şurası doksan mı doksan. Bak al bu şekil burada karşına geldi. Açıya x dedin. Şurası y geldi. Aynı şekilde burası x geldi. Burası da y geldi. Güzel insanlar, x'in karşısında üç var. X'in karşısında üç olacak. Şuraya bir yazmışsa buraya iki kaldı. Peki y'nin karşısında dört var. O zaman y'nin karşısı dört geldi mi? Geldi. Peki biz L E N açısının tanjantını istiyorsak mecburen ya kosinüs teoremine gideceksin ya da ya da ne yapacaksın? Burada bir dik üçgen elde edeceksin. O zaman ben dik üçgen elde etmeye çalışıyorum. Buradan zemine bir tane diki indirdim. İndirdiğim dike göre şimdi işlemler yapacağım. O işlemler de şu. Burası dört ise karşısı dört olacak. Burada üçü varsa şuradaki kısım bir geldi. Aynı şekilde şurası yedi birimse bunun karşısı da yedi gelecek. O zaman soru bitti. Yeni oluşan üçgenim şöyle bir üçgen. Bak geldim şurası ve şurası ve şuraya yaptık. Dikkat edin, burası yedi birim. Aynı şekilde burası yedi birim. O zaman burası doksan sa bu açı aslında kırk beş derece geldi. Tanjant kırk beşte bir ya da yedi bölü yedi. Hangisini derseniz derin. İsterseniz farklı bir yoldan da yapabiliriz. O da neydi arkadaşlar? N ile L'yi birleştirip kosinüs teoreminden gidecektiniz. Ama o biraz daha uzun. Peki inşallah çözümüm umarım beğenilmiştir. Bir sonraki çözümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.